Arkadaşlar bugün sizlerle bu sezon bitiminde özel teklifle alacağız. Bu gördüğünüz gibi efsane çıkma oranımız kaçmış, ona bakalım bir. 354 çok yakında çıktı zaten bir tane. Bunu mega kutuya alacağız. Şimdi alalım. Aldık. Açacağım inşallah 7 yazar. 6'ya geçtim, 7 yazacak. Çıkmadı. Oluyor. Güzel. Ben daha çok Çile'nin güç puanı çıkmasını istiyordum ama şimdiden sonra çıkmaz. Bu. Şunu da açalım. Bakalım. 81 ile yazdı. Çıkmaz. Geç geç. Neyse bir şeye geçelim hesaba. Devam ediyoruz. Buradan sadece büyük mega kutu açacağız. Açalım. 6 yaz ya. Oha 7 yazdı. Vallahi 7 yazdı. Elfima 5. Öbürkünü 6 yaz. Aha vallahi pahalıyor. Tüh. Hadi. Ya bu ne ya? Neyse. Boş geçmedi. Öbür hesaba geçelim. Arkadaşlar bu hesapta bir nane çıkartırsak efsane olur. Önce şu büyük kutu açalım. Aslında bunu da karanlık bak çıkmadı ya. Arkadaşlar mega kutudan ümitliyim. Hadi ne olursun bir yaz. Ne çık ya. Ay böyle işin ya. Üf. Neyse arkadaşlar. Öbür hesap varsa öbür hesaba geçelim, yoksa burada videoyu bir sonlandırıyorum. Şimdi bir el atalım. Buna attıktan sonra büyük kutu açacağız. Burada videoyu sonlandıralım. Sonlandıracağım, yanlış kelime kullandım. Buradan da büyük kutu açıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Son kutumuzu açtık. Bundan da bir şey çıkmadı. Geç geç. Bir dahaki video arkadaşlar, ben bir çekiliş yapıyorum. 17.000 kupalık 4 efsaneli max bir hesap. Ona katılmanızı tercih ederim. Yapmanız gerekenler yorumlara, yani önce kanala abone olmanız lazım. Yorumlara katılıyorum ve bir videoya beğeni atmanız lazım. Buradan da kulübümüze gelirseniz güzel olur. Bayağı güzel bir hesap. Yani güzel bir klan. Kulüp. Bir dahaki videoya görüşürüz.